Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki senedir, yaklaşık iki senedir hadis tahrici ile alakalı bazı videolar çekiyoruz. Sunnah Alifta diye bir sayfa vardı. O sayfa kapatıldı. Yani şu anda kullanımda değil, kullanamıyor kimse. Arkadaşlar ben bu pro, ben bunun program halini tespit ettim. Program hali hem kurulumu basit, ben size göstereceğim. Hem de bilgisayarda Şamile gibi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyleri anlatıyorum. Cami-i Hadimil Harameyni Şerifeyn download yazıyoruz Google'a. Sonra Vakfıya da bir sayfa geliyor. Zaten sayfanın en başında bu çıkıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından Tahmilül Bernameç vel Batiş yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bu inmeye başlıyor. bir nokta yedi gigabayt bu. Şimdi ben bunun e, indirme linkini zaten e, YouTube'da arkadaşlar açıklama kısmında bu videoyu paylaşırken paylaşacağım. Şimdi bu program indikten sonra, dosya indikten sonra buradan indirilenlere geliyorum. Bakın böyle bir şey çıkıyor karşıma. Buraya bunu arkadaşlar çıkarıyorum buraya. Şöyle yapalım. Klasöre ayıkla diyorum. Şimdi bunu ayıklayacak arkadaşlar. Adım adım e, söylediklerimi yaparsanız e, kesinlikle kurulumda e, bir sıkıntı çıkmayacak kanaatindeyim. Tabii buna ek bazı şeyler isteyebilir. Mesela WinRAR olmak e, durumunda bilgisayarınızda e, WinRAR'ın olması gerektiğini söyleyebilirim. Yoksa bu açılmaz arkadaşlar. Şimdi bu indikten sonra bakın böyle bir dosya açılıyor. Cami-i Hadimil Harimeyni Şerifeyn diye. Sonrasında arkadaşlar bakın burada iki tane dosyamız var. sıfır bire giriyoruz. sıfır bir Cami-i Hadimil Harameyni Şerifeyn'e giriyoruz. Setup'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Setup'ta program kuruluyor. Şimdi aşama aşama göstermiş olalım. Evet. Et tali diyoruz arkadaşlar. Tali diyoruz. Tali diyoruz. Program kurulmaya başlıyor. Dediğim gibi programın kurulumu uzun değil. Ee, basit bir şekilde bu adımları takip ederek programın kurulumunu tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani neredeyse en kullanışlı hadis tahriç programı bu. Bununla alakalı üç tane video hazırlamıştık geçen senelerde. Ee, bu da İnşallah bir daha, bir dahaki sefere hazırlamak zorunda bırakmayacak kadar e, kullanışlı olur ümidini taşıyorum.
Evet arkadaşlar. Program tamamlandıktan sonra La seekumu e, yazan ifadeye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi programımız C dosyasına kuruldu. Şimdi ben bunu tıklarsam açılmaz. Çünkü e, kurulum böyle tamamlanmıyor. Onu söylemiş olayım. Geliyorum burada sıfır iki yazana tıklıyorum arkadaşlar. Batiş yazan programa tıklıyorum. Şey, e, dosyaya tıklıyorum. E, buradaki dosyayı kopyalıyorum. Daha sonra C'ye geliyorum arkadaşlar. Bakın C'de program dosyaları diyor. Program dosyalarının içinde harf yazana geliyorum. Buraya giriyorum arkadaşlar. O Batiş e, denen dosyada kopyaladığım e, dosyayı buna yapıştırıyorum. Devam diyorum arkadaşlar. Ardından bunu açıyorum.
Bunu açınca Make Backup'a tıklıyorum. Patch diyorum arkadaşlar. Exit diyorum. Ardından programımız açılıyor. E, bu aşamaları dediğim gibi takip ederseniz bir sorun yaşamazsınız. Şimdi program nasıl kullanılıyor ona beraber bakalım. Bakın burada bahs nassi diye bir e, şey var. Şimdi bunu önceki videolarda da benzer olduğu için programı izleyebilirsiniz. Ama burada da anlatmış olayım. Halave yazalım arkadaşlar. Klavyeyi Arapçaya çevirelim. Buraya halave yazalım. Ee, örnek veriyorum. Halave yazdım. Kullün nusus. Zaten buradaki yazan şeyleri e, direkt kabul ettiğimde arkadaşlar bu şekilde sonuçlar çıkıyor. Bakın bir sürü sonuç çıktı. Sahihül Buhari diyorum arkadaşlar. Tahriç diyorum. Bakın bana burada tahricini yapıyor. Aşağıda gördüğünüz üzere tahricini yapıyor. Ahracehul Buhari fi sahihihi. Sonrasında mütevassıt diyorum. Orta dereceli tahriç. Sonrasında tafsil diyorum. Tafsil tahriçte de e, bab ismine kadar hepsini veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Sonrasında sonrasında bakın mukaranetül mutun. Mukaranetül mutun e, kısmı var. Burada birinci seçtiğim rivayetle diğer rivayetler arasında mukayese yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonrasında e, tekrardan arayacağım. Sonrasında şevahit dediğimde rivayetin farklı varyantları ortaya çıkıyor. Metn-i mücma dediğimde arkadaşlar e, bakın selasun men kunne fihi vecede ve fi rivayetin fakat zâka bihinne halavetel iman. Yani bütün rivayetlerdeki ifadeleri size birleştirip veriyor. Metn-i mücma e, dediğimizde arkadaşlar. Sonrasında ruvat diyorum. Bakın raviler. Ravinin üstüne tıklıyorum. İbn-i Uleyye. E, Bitaka dediği kart. Ravinin ismi, şöhreti, lakabı, künyesi, nesebi, ikamet ettiği belde, diğer ravilerle alakaları, doğum tarihi, vefat tarihi, e, vefat ettiği yer, takripte hangi tabakada yer alıyor, İbn Hacer buna ne demiş, Zehebi buna ne demiş? Ravaan şunlardan rivayet etmiş, şunlar bunlar bunlar rivayet etmişler. Cerh tadil kitaplarına nasıl geçiyor? Bakın Nesai ne demiş bunun hakkında?
E, işte ne, de, ne diyelim Yahya el-Kattan, Hammad bin Seleme, Ahmet bin Hanbel ne demiş bunun hakkında? Hepsini kaynaklarıyla veriyor. Tehzib-ü Tehzib e, birinci cilt yüz kırkıncı sayfa. Tasnifi varsa bu ravinin tasniflerini söylüyor. Sonrasında arkadaşlar e, hangi kitapta ne kadar rivayeti var bunun? Müslim'de iki yüz üç, Buhari'de yetmiş. Ayrıca Masadirü Terceme, yani bunun biyografisinin e, mastarları, kaynakları neler arkadaşlar? Bunların hepsini veriyor. İsnat diyorum. Bakın e, bana burada isnat zincirini çıkarıyor. Harikulade bir özellik. İsnat zincirini direkt görebiliyorsunuz rivayetin. Sonrasında tahlil hadis diyorum. Bakın hadis cihetiyle tahlil. İşte mesela merfu diyor. Rakamı diyor bu. Ondan sonra ruvata geliyorum. Ruva, ravilerin tahlili. Tabi bu çok kullanışlı değil. Onu ifade etmem gerekiyor. Şerhlere geliyorum arkadaşlar. Bakın şuradan şerhi seçerek şerhin o hadis hakkındaki ilgili yorumlarını görebiliyorum. Rabıt mevdu'i e, burada da arkadaşlar hangi konuyla bağlantılı? Hani hangi bab başlığı altında bu hadise yer verilmiş onları görebiliyorum. Ayrıntılı kullanım için e, arkadaşlar kullanımının yani nasıl kullanacağımızın ayrıntısı için diğer videolara bakabilirsiniz. Orada da ayrıntılı bir şekilde otuz dakikalık anlattığımız videolar var. Yarım saatte nasıl kullanıldığını onlara müracaat edebilirsiniz. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.